Aha basıldık.
Allah sabır versin, sabır versin.
Bagaja mı? Ha yok.
Sağ ol, sağ ol. Hepinize.
Kaysana canım.
Canim? Bana taksici öyle dedi bugün.
Kim kullanacak? Ben ben kullanmayayım.
Kim kullanacak?
Ben kullanmayayım ne olur.
Ben mi kullanacağım?
Sen
Tamam, ver
Tamam anahtar verin ben kullanayım.
kullan.
anahtarı.
Allah Allah.
Tamam.
Kafam patlıyor, kafam patlıyor.
Basma abi, tavana basma.
Sikerim ya anahtar senin vereceğin yok.
Benim aklıma bir çözüm geliyor ama hala mevcut mu ondan emin değilim. Böyle durumların abi kesin bir çözümü uygulanırdı.
Uzat abi şu anahtarı uzat, uzat.
Tayland'da.
Gerek yok. Çözüyorum. Bana balık verme Tahsin.
Sende şimdi bir baş ağrısı mı var? Ver anahtarı bana ver, evet.
Bak abi de geliyor mu he? Gidelim bir yere oturalım bari sigarayı alayım da. Telsiz yok değil mi Batır abi de?
Hı hı. Sende var mı telsiz?
Yok ben almadım o dediğiniz şeyi de. Henüz.
Bende var.
Ben de yok işte.
Aa, bir dakika dur. Bekle, onu hemen çözeceğim.
Ya işte farkımız tarzımız.
Onu hemen çözüyorum.
Farkımız tarzımız.
Onu hemen anında çözerim.
Hemen sür şuradan sağa dön hemen hemen sür sağa.
Tamam istiyorum.
Efendim abi.
Aa, Boracığım bizim telsizler hazır mı?
Ee, vallahi değil. Hayat abi de yok. Halim de yok. İkisi de yok. Tek başımayım yani.
Lan Hayati abi daha buralardaydı ya.
Açlık var bro.
Gördük bugün ya.
Açlık var açlık.
Vallahi arıyorum arıyorum açmıyor. Yazdım, ulaştım. Halim de yok zaten. Halim de gerekiyor.
Ha bize iki tane falan lazım olacak bu arada.
Gerçekten çok sıkıştım ya. Eğer ben bu gece buradayım. Eğer halim gelirse hallederiz. Ben ararım direkt seni ama vallahi çok sıkıştım ben de.
Halim mi lazım sana?
Halim de lazım, Hayat abi de. İkisi aynı anda lazım. O
Ha.
Bizim mekana geçelim onu.
yüzden sıkıntı ya.
Anladım.
Aslında bugün bugün onları yapacaktık da işte halim acil iş çıkmış yok.
Bizim acilinden konuşmamız lazım, bir yere gidelim hadi.
Öyle.
Tamam.
Kusura bakma
Sür.
Nere,
vallahi.
Tamam sıkıntı yok Bora.
mekan neresi bro?
Haber et sadece.
Mekan.
Sen ta- takip et bizi, takip et.
Tamam sen de. Kolay
Takip et abi.
Tamam.
gelsin, görüşürüz.
Tamam.
Tamam.
Arabam iyi ya.
Ümidin bir
Sakın tel sakın telsiz almayın, ben çözüyorum onu. Kasap ta- tam.
bedavaya mı?
Tamam fark etmez ya. İşaretlediğim yere de gelebilirsin. Oraya gelebilirsin.
Ha işaretle.
Oy gözlerim ay.
Lütfi ne yapıyorsun lan? He? He?
İyi lan, sen ne yapıyorsun?
Lan? He?
Lan ne yapıyorsun gerizek aptal.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Lan daha yeni çıktım.
Pardon. Bir anda femboy düşündüm.
Abi inşallah iyi olacağız.
Kafamı vurdum amına.
Abi nedir senin yani bu huyun? Bir gidiyorsun, geliyorsun. Bir daha bir gidiyorsun, bir haber vermiyorsun.
Abi insan telefon çekmiyor abi.
Sen abi ajan mısın acaba aramıza gönderilen?
Aa bak, aa
Ben mi?
He.
bak bak.
Benden ajan
Boray,
Hiç düşünmemiştim.
olmaz ya.
Bora'yı Sir Yakup oynuyor. Hatta yayın da açıyor. Gidin takip edin.
Abi işte öyle değil.
Ama beni biri gönderdi buraya.
Selamımı söyleyin.
Kim gönderdi?
Bu insanların dedi
Dur yavaş git.
bir arkadaşa bir dosta ihtiyacı var dedi.
Kaybetmesin bizi.
Beni kim buraya Allah gönderdi abi.
Allah'a şükürler olsun.
Allah'a her gece şükrediyorum uyumadan.
Bilmiyorum abi, ben güvenmiyorum sana.
Niye lan?
Ben, ben bilmiyorum.
İnsan gezmeye gidiyor. Sen gitmiyor musun hiç gezmeye?
Devam abi sağdan, devam abi sağdan.
Oğlum
Ha burası da olur,
E, ha- ama haber
nereye gittin?
burası da olur, burası da olur, burası da olur.
Sen mesela bana haber vermedin.
haber veriyorum abi. Ama yoktun abi burada sen. Mesela Cenk'e not yazdım. Sana mesaj attım. Oo, iyi burada içerim.
Bana da bir Facebook'tan yazsaydın.
Burada sigara içerim ben.
Biz seninle friend değil miyiz?
Ben kullanmıyorum hala Facebook.
Ay clear inventory yaptım.
Snapchat?
Ha, tamam.
Valla o da yok. Twitter, Instagram. Onda zaten telefonumun fotoğraf kamerası çalışmıyor.
TikTok? TikTok mu yok?
Yok o da yok. O patlayacak ya.
Mırç?
Mış nedir?
Bırç diyor.
Tamam boş ver abi sen.
Acımı kapatıp
Google'ayım mı?
Neyse o zaman ben Twitter'dan yaparım yani.
dondurdum.
Bir mesaj atsan bile olur ya. Bir anda terk edip gitmek nedir?
Abi telefonun fatal error verdi telefon. Hard reset yedi anladın mı? Gitti komple. O yüzden ulaşamadım size yani.
Lütfü o bisepsler ne lan öyle he?
Aralar mı silindi?
Attın lan.
Biraz şey oldu ya. Orada ne yapalım? İş güç bulamadım. Amelelik yaptım biraz.
İki tane body'cim var şimdi şeyde. Ortamda.
Yok ya bana bodyci denmez. Bende azıcık var.
Ya evet Battal abi yanında hiç durmuyor bile. Oy Allah'ım oh. Ne bozuk masat herhalde bana.
Dost M C sizinle tanışmak istiyor.
Facebook'tan böyle bir bildirim mi geldi? Nasıl bir şey bu ya?
Kim, Metehan mı? Sen Metehan bir şey diyordun.
Evet.
Lütfi, Lütfi de tanıyor Metehan'ı.
Metehan'ı tanıyoruz ya eski kapkaççılardan.
<laughs> Alışverişimiz olmuştur kendisiyle.
Böyle dediğimi söylemeyin ama.
Hatırlıyorsun değil mi Lütfi?
Bana çakı gösterdi ya. Takacak sandım aklım gitti o. Ama çok da saygıdeğer bir arkadaşımız da.
Ama ondan önce şu şeyi konuşalım bir. Angel of Death. O mevzuyu bir konuşalım da Lütfi bilmiyor olayları falan.
Dinlemek istiyor mu ya da abi yani bu olayları?
Update'le abi beni. Beni dedim ya Allah gönderdi buraya. Bundan sonra anca beraber kanca beraber.
Tamam a- anlatın o zaman tamam.
Cenk.
Olayın tam ortasında sen vardın Cenk, sen anlat. Kafam patlıyor çünkü.
Ya ben de dondurma yiyorum ya. Bence tam başlasın, ben devam ettireyim.
Ama ben olayın ortasında olaya girdim.
Ben ilk başlangıcını tam bilmiyorum.
Hangisi bu?
Paleto'dakiler.
Bir şey var ya Paleto'daki motorcu zırvalıklar.
Ha, benim bilmedim. Ben bildiğimi ben anlatayım diyecektim.
He.
Bu Kinyas'ı tanıyor musun Lütfücüğüm?
Kinyas. Böyle bir eşkal var mı?
Daha iyisi.
Eşkal verdim.
Eşkali çok iyi verdin, evet.
Kavga ettik onunla.
Sebep?
Escort da gelmişti. Dedim arkandaki escort mu dedim. Sonra sucker punch attı.
Ha, bayağı fiziksel giriştiniz yani.
Ya mermi mi yumruk mu derken yumruk attı işte.
Hı. Yok bu öncesi. Sonra çözelim dedi konuyu.
Ha, bu öncesi.
Gittik bire bire çağırdı. Dedik mermi mi yumruk mu, mermi mi yumruk mu, tam mermi diyecektim. Sucker punch da yerde beni ser yere. Serdi beni yere. Benim olay burada bitiyor. Ertesi gün Tanda.
Sonra ben bunları kamunun orada gördüm, tamam mı? Olayı biliyorum. Bir ibnelik yapmam lazım. Bunlar polislerle konuşuyorlar. Ben de arabayla ışıklarda bekliyorum.
Torbacı hoş geldin.
Sonra polislerden ayrıldılar. Hemen bir geriye taktım vitesi. Direkt takıldım peşlerine. Işıklarda yanlarına geldim. Bunlara laf falan attım. Ondan sonra eee bayağı bir işte laflaştık falan filan. Sonra bu bana giderken bir şey dedi, tamam mı? Bayağı çünkü bir laflaştık. Sonra ben de ufak değdirdim arabayı buna. Rona'ydı galiba ismi. Arkasında da bir tane ibne vardı. Gene M C'den.
Çok iyi word kullanılıyor.
Ben bunu
Monkas.
İki erkek mi biniyorlardı?
dokundurunca sen kaşındın dedi. Aynen aynen. Hatta o- onun için laf ettim zaten. Birbirinize mi takıyorsunuz dedim yani.
<laughs>
İyi vurmuşsun.
Neyse. Ondan sonra eee, işte ben bunu bir dokundurunca birden ateş etmeye başladı.
N P C teşekkür ederim, çok naziksin.
Ben de kaçtım.
Oo.
Lan ateş etmedim.
Bro o zaman biz bunlar herhalde ya ilk ateş edeceğiz ya hiç karışmayacağız. Böyle olmuyor çünkü.
Sonra ertesi gün Paleto'da bir mekan var, Hen House diye. Oraya gidiyoruz biz. Oranın sahibi biz Ege ve Rıfat diye böyle ikili tatlı adamlar. Bizi davet ettiler. Açıkçası beni davet ettiler başka bir yerdeyken. Gittik bir bira içelim, eğlenelim diye. O mekanın sahibi bu puştlarmış, daha iyileriymiş. Geldiler. Bizi kovmaya çalıştılar. Sonra tatsızlık çıkmasın diye biz ayrıldık oradan. Motorlarını patlatalım dedik. Patlatamadık çünkü gözlem gözlemci koymuşlardı kapıya. Spotter bırakmışlardı.
Evet.
İtfaiye arabasıyla waterboy attık. Bir yıkadık motorlarını ve olay burada kapandı.
Tabi bu aramaya çalıştı. İletişim kurmaya çalıştı. Ne yapıyorsun gibisinden.
Ya bir de <clears throat> Cenk'in bir konuştuğu kız vardı, o söyledi.
Hı hı.
Böyle saçma saçma insanların peşine takılıyorlarmış orada burada.
Ha, benim sevdiğim kızın peşine takılıyorlarmış.
Soymak için mi?
Benim de peşime takıldılar.
Teşkilat mı bunlar?
Orospu çocukları. Dernek direkt lokal.
Ertesi gün
Acıktım ya.
e, Lost M C ile e, bir olay varmış. İki mekaniği dövmüşler. Tam da biz mekaniklerle anlaştık. Olayı kapatalım diye Lost M C ile konuşmak için bir sözleşme imzaladık mekaniklerle. İşte bedavadan altı, toplam altı telsiz, bir de bir, bir miktar para karşılığında. Sonra dün Çağın diye birisi bana ulaştı Kenan abi aracılığıyla. Bu şarapçı, hatırlar mısın bilmiyorum. Köprü altında yaşıyor.
Hatırlıyorum.
Çağın'la konuştuk. Böyle saygı dolu bir konuşmaydı. Ee, bu Angels of Death'le olan e, olayı sordu. Biliyormuş, duymuş. Devam ettirecek misiniz? Ettirecekseniz biz de onlarla e, zaten iyi değil aramız. Size yardım ederiz manpower olarak veya başka bir şey olarak diye bir konuşma geçti. Ama ben e, bir şey yapmayacağımı söyledim. En azından sizle konuşmadan şimdilik. E, asıl oradaki konu zaten başka bir konuydu. Mekaniklerle olan konu. O kapandı zaten, şu an alakasız bir konu.
Ya ben <clears throat> şu anda bir şey yapma taraftarı değilim onlara.
Şu anda da Lost M C sizle konuşmak istiyor.
Ama ama bir daha eğer ateş edilirse alacağım bak.
Ağlama lan.
<clears throat>
Buradayız oğlum.
Eğer bir daha ateş edilirse yemin ederim içindeki içimdeki şeytanı çıkarırım ortaya bak, harbi diyorum.
Sen diyorsun ki ben yarama tuz basıyorum.
Elim ayağım titriyor bak.
Büyüklük bende kalsın diyorsun şimdilik.
Aynen.
Anladım ben seni çok iyi.
Bak ama eğer bir daha ateş edilirse yemin ederim başlarını yıkarım orayı.
Ee, ortak paydada mıyız bu noktada? Herkes son raddede mi?
Bence çok mantıklı bir şey sundu ortaya.
Yani yapacaklarını
Bence de.
Ama sen diyorsan bu bana ateş etti, ben bunun amına koyarım.
yaptılar zaten bence.
O zaman başka.
Tahsin çok sinirlenmiş, tıraş olmuş.
O kadar yani.
O kadar sinirlenmiş.
Dedim yakışıyor mu dedi, yakışmıyor galiba ya.
Abi sana yakışıyorsa herkese yok öyle değil de o laf. İnsan kendine yakışanı giyer. O yüzden bak keyfine. Siz peki sonra konuştunuz mu hiç bu olaydan sonra? Karşı karşıya geldiniz mi?
Yok işte onlar aradı bir iki üç kere o su muhabbetinden sonra daha konuşmadık.
Ha, olay şu bu arada. Kinyas resmen stalkladı beni. Tahsin'i falan. Konuşalım çözelim, konuşalım çözelim, konuşalım çözelim. Ben sanıyorum ki bu adam savaşmak istemiyor şu anda zaten.
Konuşmak istiyorsa konuşalım abi biz.
Hep konuşmak istiyor.
Konuşmak isteyenle konuşuyoruz. Ne yapıyor?
İşte
D M'den mi yürüyor sana? Öyle mi bir rahatsızlık veriyor?
D M'den yürüyor, D M'den yürüyor bana.
Ha, anladım.
Abi ne olur vurma yine gelecek en son yani.
Yani belki de mekanı falan var dedin. O yüzden böyle çok işlere karışmak istemiyorlardır. O yüzden konuşmak istiyordur.
O zaman baştan sucker punch atmayacak. Tana silah sıkmayacak.
Doğru, doğru.
Beni takip etmeyecek. Benim sevdiğim kızı takip etmeyecek. Uslu uslu oturacak köyünde.
Yani evet. Olay
Bunları not et abi.
Kalacak orada.
istemeyen adam da bunu yapmaz.
Bunları not et, söyleriz. Aynı şekilde bu böyle paragraf paragraf.
Hı hı.
Vallahi ben motorlarına bir motorlarına zarar vermek istiyorum açıkçası ben.
O zaman şimdi şu şeyle konuşalım bir.
Benim fikrim bu yani.
Metehan'la konuşalım o zaman. Cenk sen ayarla. Ortak bir yerde buluşalım konuşalım.
Tamam. Ayarlamaya çalışayım.
İki kere zararı onlar verdi, sıra bizde.
Cenk numaranı versene, seni kaydedeyim abi.
Abi sen söyle biz sana verelim. Mantıklı o olmaz mı hani?
Ay, doğru dedin.
Olur. Kartımı vereyim abi.
O da olur abi.
Aptal ya.
İsim aynı değil mi abi hala? Yoksa değiştirdin mi?
Aynı abi isim. Yok ya, ne değiştireceğim. Ben değişmişsin ama.
Yo yo benim aynı abi, ne alaka?
Pardon.
Bunlar artık bu Los M C şehirde çok takılmıyormuş. Sandy'deki mekanlarına takılıyorlarmış. Numarası da yok bende bu arada. Beni hep ankesörlüden arıyordu. Aramasını mı bekleyeceğiz?
Aa, yani ulaşamayız büyük ihtimal.
Abi yarım saat kırk dakika önce aradı beni. Heh. Mazlum abi.
Efendim abi. Efendim abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok şükür. Abi e, dün e, bir ortak bir arkadaşla buluşturdunuz ya beni.
Evet abicim.
E, ben tekrar buluşmaya hazırım da e, bir kontak kurabilir misin?
Tamam abi, bakayım.
Tamam abi, bana haber edersin.
Tamam, dönüş dönüş sağlarım ben sana.
Tamam. Tamam. Şeytan da gelecek. Öyle dersin.
Tamam abi.
Tamam.
Benim oynuyor bu.
Şeytan kim lan?
Tamam.
Benim galiba.
İşte tam demek istemedim.
Aa, seni ben öyle kaydedeyim.
He.
Ulaşacak işte adamlara. Mazlum.
He sen onun yo onun üstünden uğraşıyorsun onlara.
Evet, telefonları yok, aranıyorlar çünkü. Ama artık aranmaları da düşmüş olması gerekiyor. Onu hallettim ben.
Anladım, anladım, anladım. Ben acıktım. Yemek yiyelim mi? Olur mu?
Olur.
Gidelim abi bir yere, yeter ki bir yere olsun. Yemin ederim öyle bir öyle bir tekme attın ki abi bana, yemin beynim sarsıldı ya.
Abi ben et yemek istemiyorum. Vegan olacağım artık ya. Ben veganım artık.
Beynim yani
Kusura bakma bu.
Abi benim de çok sarsılıyor şu an beynim ya.
Hastane yatağına bir
şu an mı karar verdin?
Gidiyor.
yataydınız ya. Şu an vegan olacağım abi. Yemek deyince böyle et falan geldi gözümün önüne.
Yo, hastanede yatmaya
Biraz vegan olacağım.
Evet.
kalksak iki saat hastanedeyiz.
O zaman gidelim tavuk yiyelim madem vegan ol.
Bir şey diyeceğim. Orada orada ne olduğunu konuşacak mıyız bro? Yoksa saklayacağım, saklama yani travma mı oldu? Ne oldu? İyi misin yani?
İyi abi.
Ama orada bir şey oldu, polis geldi, ondan diyorum bro. Acaba bağlantılı mı yani?
He, o polis niye geldi abi? Konuştu mu sizle?
Ya burası legal avlanma, biz burada avlanıyoruz dediler. Bizi bıraktılar.
He. Bir de korktu bir anda orada o kadını şey edince.
Evet, bir şeyler.
Oradan kaçtık abi yani. Çok fena kaçtık ama böyle dağlardan takla ata ata.
Yo, iyi yaptınız burada. İyi yaptınız. Ama o olan şey Cenk'i etkiledi mi acaba diyorum bro.
Zaten yolda da başka avcılara denk geldik.
Yani içinde kalmasın. İçinde büyümesin.
İyi misin?
Belki konuşmak istersen Cenk biz buradayız bro yani.
Belki de he
Anlatabiliyor muyum?
vegan olmak istiyor, anladın mı? O yüzden.
Evet, adam <laughs> onu diyor.
O yüzden.
İçimde böyle siyah bir balon varmış gibi hissediyorum.
Cenk'cim
Evet bro, anlat anlat. Ne düşünüyorsun bize?
Anlat patlasın o balon.
Neler oldu? Neler oldu orada?
İşte o balonu içimde patlatmayacağım. Sizi de etkilemeyecek. Düşmanlarıma anca odaklanayım.
Hmm.
Bütün nefretimi onlardan çıkaracağım.
tamam o zaman et olmayan bir yer ne? Ne satılıyor?
Me- meyve
Balık.
Noodle
salatası
Balık da mı et?
var mı?
yiyeceğim.
Noodle'cı falan. Noodle falan da et yok ya.
Meyve salatası Ulu Kafe.
Orada meyve salatası yiyeceksin.
Meyve salatası.
Ne mantıklı.
Ya orada çok ılık ibne insanlar oluyor ya.
Benim sevgilim de orada çalışıyor abi.
Evet. Ha, o zaman o gidilir.
Gidelim o zaman.
Güvenli bir yerde çalışıyor işte. Ilık gibi neyse hepsi. Bence. Değil mi?
Hadi gidelim o zaman.
Çok kafam karıştı.
Gel bro istiyorsan.
Oğlum bira böyle günlerce bekleyince bir iyi oluyor mu? Onun bir olayı var mı şarap gibi?
Hayır.
Yani bunu içeyim o zaman daha fazla durmaz. Kıyafetçiye gider misin?